Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde ruh sağlığı ve davranış bozuklukları üzerinde duracağız. Öncelikle sağlık denildiğinde genellikle aklımıza bedensel sağlık gelmektedir. Yani bedenen ya fizyolojik olarak herhangi bir sıkıntımızın olmadığı, problemimizin olmadığı durumuna biz genellikle sağlıklı olma ifadesini kullanıyoruz. Fakat gerçekten sağlıklı olmak sadece bedenen sağlıklı olmak anlamına mı gelmektedir? Bunun dışında yaşadığımız problemler yok mudur? Örneğin elimiz, kolumuz, başımız, midemiz, dişimiz ağrımadığında bile bazen mutsuz olduğumuz hiç olmuyor mu? Evet, bu sorunun cevabı tabii ki zaman zaman sıkıntılı dönemler geçirdiğimiz oluyor, mutsuz olduğumuz zamanlar olabilmektedir. Yaşadığımız kaygılar olabilmektedir, korkular olabilmekte, heyecanlar olabilmektedir. O halde demek ki sağlıklı olmak sadece bedensel anlamda sağlıklı olmak demek değildir. Bunun yanı sıra ruhsal anlamda da sağlıklı olmak gerekmektedir. Yani sağlıklı akıl yürütebilmek de sağlıklı olmanın en önemli ölçütleri arasında yer almaktadır. Bu anlamda değerli arkadaşlar, Dünya Sağlık Örgütü de sağlığa bir tanım yapmıştır. Bu tanıma göre sağlık bir insanın bedenen sakatlığının olmaması, ruhsal, fiziksel ve toplumsal bir uyum hali ya da iyi olma hali olarak tanımlamıştır. Burada sağlıklı olmanın birkaç tane ölçütü vurgulanmıştır. Bunlardan birincisi fizyolojik olarak sağlıklı olmak, ikincisi ruhsal olarak sağlıklı olmak ve üçüncü olarak da toplumsal uyum noktasında problemin olmaması anlamına gelmektedir. Peki sağlıklı bir bireyde bulunması gerekli olan ya da bulunduğunu söyleyebildiğimiz özellikler nelerdir? Bunlardan birincisi değerli arkadaşlar, çatışma ve problemlere gerçekçi çözümler araması en önemli özelliklerden bir tanesidir. Bir diğeri kendi yeteneklerinin farkında olması ve bunları geliştirmeye odaklanmış olması sağlıklı bir bireyin özellikler arasında yer alır. Bunun dışında gerçekleri olduğu gibi kabul etme, mükemmeliyetçi bir düşüncesinin olmaması ve değerli arkadaşlar kendisine güveninin olması, geleceği gerçekçi şartlara göre planlaması, sorunlarla baş edebilme noktasında bütün gayretini ortaya koyması. Fakat bu şu anlama da gelmemelidir. Yani sağlıklı bir insan problemsiz bir insan mıdır? Hayatında hiç problem yaşamayan bir insan mıdır? Hayır değerli arkadaşlar, mutlaka hepimizin hayatında bazı aksamalar söz konusu olabilmektedir. Önemli olan bu problemlerle baş etme yollarını aramak, gerçekçi bir yolla bunlara çözüm arayabilmektir. Ve değerli arkadaşlar, yaşamı anlamlı görme, kendisiyle, çevresiyle barışık olma durumu da yine sağlıklı bir bireyde bulunan en önemli özellikler arasında yer almaktadır.
Tabii bunun yanı sıra tersini de düşündüğümüzde sağlığı yerinde olmayan bir bireyin özellikleri nelerdir? Birinci en önemli özellik değerli arkadaşlar, kendisiyle ve çevresiyle barışık olmama durumu sağlıklı bir sağlığı yerinde olmayan bireylerin en önemli özelliğidir. Belli zamanlarda kendi kişiliğine yönelik saldırılar söz konusu olabilmekte, kendi kendini ciddi eleştirilere tabi tutmakta veya tam tersi kendi benliğini her şeyin üstünde tutabilmekte, narsist duygular içerisine girebilmektedir. Bunun dışında toplumu çoğu zaman ciddi eleştirilere tabi tutmaktadır. Bazen toplumun yanlış işler yaptığını, toplumun kendisini anlamadığını vesaire gibi pek çok noktada eleştiriler yapabilmektedir. Bunun dışında sağlığı yerinde olmayan, ruhsal sağlığı yerinde olmayan kişiler aşırı mükemmelliyetçi veya aşırı korumacı da düşünebilmektedirler. Her şeyin çok mükemmel olmasını isteyebilirler ancak kendileri bu noktada çok da ideal, çok da mükemmel değillerdir, kusurlu insanlardır. Değerli arkadaşlar, sağlık konusunda özetle şunu söylemek gerekir. Belki de bu noktada Kanuni Sultan Süleyman'ın söylemiş olduğu şey bütün bunu özetlemeye yetecek bir ifadedir. Kanuni ifadesinde şöyle söylemiştir değerli arkadaşlar. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyerek sağlıklı olmanın çok önemli olduğunu ifade etmiştir. Değerli arkadaşlar, hepimiz günlük hayatımızda planlar yapmakta, gelecek adına bir takım planlar yapmakta ve bu planlarımıza uygun olarak da davranışlar sergileyebilmekteyiz. Fakat zaman zaman hedeflerimize ulaşma noktasında karşımıza çıkan bir takım engeller de olabilmektedir. Örneğin bir X hedefine, örneğin bir şurada hemen ifade etmek gerekirse bir X hedefimiz olsun. Bu hedefe ilerleme noktasında hedefimize doğru ilerlerken bir takım engeller karşımıza çıkabilmektedir. Bunlar irili ufaklı engeller olabilmektedir. İşte hedeflere ulaşma noktasında karşımıza çıkan bu engeller hedefe ulaşmamızı engellediğinden dolayı bizde bir takım hayal kırıklığı, çatışma ve kaygılara neden olabilmektedir.
Sevgili arkadaşlar, bu engellemeler bizden kaynaklı olabildiği gibi çevremizden de kaynaklanabilmektedir. Bu engellere baktığımızda dış engellenmeler ve iç engellenmeler şeklinde ifade edebiliyoruz. Bizim dışımızdan kaynaklanan engeller dış engellerdir, bizden kaynaklanan engeller ise iç engellerdir. Bunlara örnek olarak fiziksel kaynaklı engeller ve sosyal kaynaklı engeller dış kaynaklı engellerdir. Psikolojik ve fizyolojik kaynaklı engeller de bireyden kaynaklanan iç engellerdir. Örneğin havanın yağışlı olması veya karlı olması gireceğimiz sınava yetişememe noktasında bizi engellemişse bu bir fiziksel engeldir değerli arkadaşlar. Fakat aşırı hız yaptığımızdan dolayı bir polisin bizi durdurması bu noktada bir sosyal engeldir değerli arkadaşlar. Aynı zamanda çok kızmamıza rağmen anne babaya ya da öğretmene herhangi bir şekilde cevap verememe durumumuz da bir sosyal engele örnek gösterilebilir. Psikolojik kaynaklı engeller de değerli arkadaşlar, mesela herhangi bir öğrencinin aşırı heyecanından dolayı cevabını bildiği soruları dahi yapamamış olması bir psikolojik engel olarak karşımıza çıkmaktadır. Fizyolojik engeller ise bedensel özelliklerimizden kaynaklanan, bedensel yetersizliklerimizden kaynaklanan engellerdir. Örneğin yine yükseklik fobisi olan bir insanın veya renk körü olan bir insanın ehliyet alamaması burada fizyolojik bir engele örnek gösterilebilir değerli arkadaşlar. Az önceki örnekte olduğu gibi mesela yükseklik fobisi olan bir insanın pilot olamamasında da yine psikolojik bir sebep vardır. İhtiyaçlar, güdüler, organizmadan ya da fiziksel engellerden kaynaklanan türlü nedenlerle bazen doyumsuz kalır ve hedefine ulaşamaz. Bu durumda birey amacına ulaşmada engellenmiş olur. Aşağıdakilerden hangisi fiziksel nedenlerden kaynaklanan engellenmeye örnek değildir? Değerli arkadaşlar, saatin durması nedeniyle otobüse yetişememe bir fiziksel engeldir, bizden kaynaklanan bir engel değildir. Elektriklerin kesilmesiyle yapmamız gereken bir işi yapamama bir fiziksel engeldir değerli arkadaşlar. Aşırı trafikten dolayı derse yetişememe keza bir fiziksel engeldir. Yolculuğa çıkacak olan bireyin arabasını park ettiği yerde bulamaması bir yine fiziksel bir engeldir. Ancak aşırı heyecandan dolayı öğretmenin sorduğu soruya bildiği halde cevap verememe bir psikolojik engeldir, bir iç engeldir, yani bireyden kaynaklanan bir engeldir. Doğru cevabımız burada E seçeneğidir. Çatışma nedir değerli arkadaşlar? Bireyin aynı önem derecesine sahip olaylar arasında, objeler arasında, nesneler arasında ya da seçenekler arasında tercih yapamama durumuna biz çatışma diyoruz.
Çatışma demek ki bir kararsızlık halidir, tercih yapamama durumudur. Peki hangi şekillerde karşımıza çıkmaktadır? Değerli arkadaşlar, bunlardan birincisi yaklaşma yaklaşma çatışmasıdır. Birey önem derecesi aynı olan ve istediği iki veya daha fazla durum arasında tercih yapamaması anlamına gelmektedir. Örneğin tatile çıkacak olan bir kişinin hangi tatil beldesine gideceğine karar verememesi bir yaklaşma yaklaşma çatışmasıdır. Aynı şekilde parası bir tanesine yetecek durumdayken beğendiği iki gömlekten hangisini tercih edeceği konusunda kararsız kalması da yaklaşma yaklaşma çatışmasına örnektir. İkincisi kaçınma kaçınma çatışması. Burada birey istemediği iki seçenek arasında zorunlu olarak tercih yapma durumundadır. Ancak yine bir kararsızlık söz konusudur. Örneğin atasözlerimizde de geçmekte olduğu gibi yukarı tükürsen bıyık, aşağı tükürsen sakal ifadesinde yine birey istemediği iki durumla karşı karşıyadır. Yaklaşma kaçınma çatışmasında değerli arkadaşlar, üçüncüsü yaklaşma kaçınma çatışması, istediğimiz bir şeyin bir olumsuz tarafının olması durumu söz konusudur. Burada isteyip istememe konusunda yine bir kararsızlık yaşanmaktadır. Örneğin kilolu bir insanın pasta yeme konusunda çekincelerinin olması, acaba burada hangisini tercih edeyim noktasında sıkıntısının olması bir yaklaşma kaçınma çatışmasıdır. Veya ders çalışmayı çok sevmeyen bir öğrencinin sınavı kazanma isteği, bunun dışında anne babasının desteğini almak, kaybetmek istemeyen bireyin özgür olma isteği de yine yaklaşma kaçınma çatışmalarına örnek gösterilebilir. Bir yandan ana babanın destek ve ilgisini sürdürme, diğer yandan da bağımsız olma isteği yaklaşma yaklaşma türü bir çatışmadır. Buna göre bir kimse aşağıdaki durumlardan hangisinde yaklaşma yaklaşma çatışmasına düşebilir? Sadece birine yetecek parası varken hem ayakkabı hem de kazak almayı isteme. Değerli arkadaşlar, her ikisinde isteme durumu söz konusu olduğundan dolayı burada yaklaşma yaklaşma çatışması söz konusudur. Her ikisi de olumlu bir durumdur ama bir kararsızlık vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız burada A seçeneğidir. Diğer seçeneklere de bakalım değerli arkadaşlar. Başarılı olmayı istemekle birlikte çalışmaktan sıkılma. Burada istenilen bir durum ve istenmeyen bir durum söz konusudur. Yaklaşma kaçınma çatışması vardır. İşsiz kalmak korkusuyla sevmediği bir işte çalışmayı sürdürme. Yine burada kişi işsiz kalmak da istememektedir. Sevmediği bir işte çalışmayı da istememektedir. Burada kaçınma kaçınma çatışması vardır. Arkadaşlarının beğenisini kazanmak için güç bir engeli aşmak zorunda kalma. Burada arkadaşlarının beğenisini kazanma olumlu bir durumdur ama güç bir engeli aşma olumsuz bir durumdur. Dolayısıyla yaklaşma kaçınma çatışması vardır.
Hem baharatlı bir yemek yemeyi isteme hem de sağlığına zarar geleceğinden korkma. Burada yemeği yemek istemesi olumlu bir durumdur. Fakat sağlığına zarar geleceğinden korkması olumsuz bir durumdur. Dolayısıyla yaklaşma kaçınma çatışmasına birer örnektir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki durumların hangisinde duygusal bir çatışma halinin ortaya çıkması beklenmez? Birbiriyle çelişen ihtiyaçların birlikte ortaya çıkması değerli arkadaşlar duygusal bir çatışmaya yol açar mı? Evet, yol açar. Seçilecek objenin hem çekici hem itici özellikler taşıması yine yaklaşma kaçınma çatışması örnek gösterilebilir. Dolayısıyla burada da bir çatışma hali vardır. Birbiriyle bağdaşmayan iki ayrı rolü aynı zamanda oynama zorunluluğu yine duygusal bir çatışmaya sebep olabilir. Önem dereceleri birbirinden farklı olan iki objeden birini seçme zorunluluğu noktasında herhangi bir çatışma durumu söz konusu olmaz. Çünkü önem dereceleri birbirinden farklıdır. Kişi burada çatışma yaşamamaktadır. İki olumsuz uygulamadan birini seçme zorunluluğu söz konusu olduğunda yine bir çatışma hali vardır. Dolayısıyla doğru cevabımız burada D seçeneğidir. Evet, hedefe ulaşma noktasında konunun girişinde de söylediğimiz gibi arkadaşlar engellerle karşılaşmamız bizde bir takım olumsuzluklara, olumsuz duygu ve düşüncelere sebep olabilir. İşte bu olumsuzlukların birincisi hayal kırıklığıdır. Hayal kırıklığı, engellenme, çatışma sonucunda insanın beklentisinin gerçekleşmemesi ile içine düştüğü psikolojik durumdur. Bu durumda insanlar gerilime düşebilir, yani strese girebilirler, kaygı durumu ortaya çıkabilir ve üzüntülere yol açabilir. Bütün bu sonuçlardan sonra gerek aşırı uyarılmalar neticesinde, gerek yetersiz uyarılmalar neticesinde, gerekse de hayal kırıklığı, stres, kaygı gibi olumsuzluklar sonucunda meydana gelen organizmanın ruhsal, psikolojik ve bedensel anlamda meydana gelen olumsuzlukların yeniden vücudun kendisinin otomatik olarak dengelemesine biz dengelenme demiştik. Homeostasis ifadesini daha önce organizma ve çevre konusunda da ifade etmiştik değerli arkadaşlar. O halde organizmanın içinde bulunduğu bedensel, ruhsal düzenli hali, ahengi koruma sistemi, yani uyumlu durumu koruma eğilimine biz dengelenme diyoruz. Bunu da şu şekilde örneklendirmek mümkün. Örneğin çok ders çalıştıktan sonra yorulmuş olan beden belli bir süre dinlendirilmesi burada dengeleme örnek gösterilebilir. Aç kaldığımızda yiyecek aramamız ve yiyecek yedikten sonra bu açlığımızı gidermemiz bir dengelenme durumudur. Veya susuzluğumuzu aynı şekilde gidermemiz bir dengelemeye örnektir.
Değerli arkadaşlar, stres nedir? Stres daha önce de ifade ettiğimiz gibi kişinin hayal kırıklıkları, bir takım engellerle karşılaşması sonucunda meydana gelen o gerilimli halidir değerli arkadaşlar. Bir zorlanma halidir. Stresin tabii ki pek çok nedeni olabilir. Bunlar hastalıklar, geçirmiş olduğumuz hastalıklar strese sebep olabilir. Örneğin uzun süre geçmeyen bir grip insanda strese neden olabilmektedir. Bunun dışında çevre kirliliği insanın strese girmesine sebep olabilmektedir. Genellikle büyük şehirlerde yoğun olarak yaşanan çevre kirliliği strese neden olabilmektedir. İklimsel değişiklikler, çok ani meydana gelen aşırı sıcaklar veya aşırı soğuklar kişinin strese girmesine neden olabilmektedir. Yine gürültü, yani ses kirliliği bunlar arasında sayılabilir. Bazı iş koşulları, örneğin borsa ya da aşırı rekabet gerektiren bazı iş kollarının da strese neden olduğunu söyleyebiliriz. Ağır iş koşulları buna neden olabilmektedir. Savaş, terör olayları, doğal afetler de yine stresin önemli çevresel sebepleri arasında yer almaktadır. Bunun dışında stresin bir de psikolojik nedenleri vardır. Bizden kaynaklanan nedenlerdir bunlar. Mesela kişilik yapımız aşırı mükemmeliyetçi olma durumunda kişi strese girebilmektedir. Her şeyin yerli yerinde olmasını isteme, çok düzenli olmasını isteme, mesela bir simetri hastalığı, bunlar insanın strese girmesine neden olabilmektedirler. Bunun dışında bir annenin aşırı koruyucu olması ya da bir ebeveyn diyelim buna, anne ya da babanın aşırı korumacı eğilimi, çocuğunun başına her an bir şeyler gelebileceği düşüncesi kişide bir takım stres durumlarına neden olabilmektedir. Ergenlikle birlikte ortaya çıkan fizyolojik ve psikolojik duruma uyum sağlayamama da yine stresin psikolojik nedenleri arasında yer almaktadır. Emekli olduktan sonra emeklilik yaşamına uyum sağlayamama psikolojik nedenler arasında yer alabilmektedir. Yalnızlık korkusu, ölüm korkusu, boşanmalar, ayrılıklar, bunlar da yine stresin sebepleri arasında yer almaktadır değerli arkadaşlar. 2010 LYS 4'te çıkan soruda bu parça stres oluşumunda aşağıdakilerden hangisinin etkisine örnek oluşturur diyor. Demek ki burada stresi oluşturan bir etken var. Zaman bizim acımasız yöneticimizdir. Birbirini kovalayan akrep ve yelkovanı sürekli izleriz. İzlememiz gereklidir. Çünkü yetişilecek trenler, atılacak imzalar, belirli sürelerde bitirilmesi gereken işler, saniyelerle kırılacak rekorlar, hızına yetişilmesi gereken makineler vardır.
Kısacası zamanın en küçük birimlerinin farkındayız artık. Söz gelimi 8:30 işe giderken bindiğimiz trenin saati ise bunun bizim için ayrı bir önemi vardır. Bütün bunlar bizi zorlar. İşte bu zorlama hali bir stres halidir değerli arkadaşlar. Bu zorlamaya bizi sevk eden unsurlar parçada belirtildiği gibi aşırı uyarılmalar neticesinde meydana gelmektedir. Sürekli bir koşuşturmaca içerisinde olmak, sürekli bir şeylere, bir yerlere yetişme durumu insanı zorlamaktadır. O halde burada aşırı uyarılmalar stresin oluşumundaki en önemli etkendir değerli arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği.